Değerli bilişim profesyonelleri, değerli meslektaşlarımız, yeni bir röportajda yine karşınızdayız. Öncelikle röportajımıza katılımınızdan dolayı başkanım teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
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 Sizleri tanıyabilir miyiz?
Tabii. Ben Melike Ceren Koçer, Antalya Bilim Üniversitesi Hukuk Fakültesi öğrencisiyim. 3. sınıfım. Kafa Gençlik Antalya'nın kurucu başkanıyım aynı zamanda. Bu şekilde.
Harika.
Ben Gamze Gedikli, Antalya Bilim Üniversitesi Endüstri Mühendisliği 2. sınıf öğrencisiyim. Kafa Gençlik'te de çalışma grupları sorumlusuyum.
Çok güzel.
Ben Tuğba Emir, Bilim Üniversitesi Bilgisayar Programcılığı mezunuyum. Kafa Gençlik Topluluğu'nda Bilişim Departmanı sorumlusuyum.
Çok güzel.
Ben Aslı Yiğitbaşı, Antalya Bilim Üniversitesi'nde Psikoloji 1. sınıf öğrencisiyim. Kafa Gençlik'te de yönetim kurulunda bulunuyorum.
Biz teşekkür ederiz. Başkanım, bize bugün yaptığınız faaliyeti, bugün burada olma nedeninizi anlatırsanız çok seviniriz.
Kafa Gençlik Antalya merkezli bir öğrenci topluluğu. Şu anda halihazırda 10 binden fazla gence hitap ediyor. 18-29 yaş aralığındaki her gence etkinlik yapıyoruz. Şu an burada olma sebebimiz de aslında gençleri yakalayabilmek, network ağına dahil olabilmek. Kafa Gençlik çünkü Antalya'nın kendi çocuğu. Biz de burada Antalyalı gençlerimizle Antalya'daki güzel bir organizasyonda buluşmuş olduk.
Harika. Biraz daha hani bugün size gelenlere neler anlattınız, onlara neler aktardınız anlatabilirseniz sevinirim.
Şöyle, Kafa Gençlik Antalya şu anda halihazırda gençlik programlarına dahil olan bir topluluk. Kamptan sosyal sorumluluk projelerine kadar destek veriyoruz. Aynı zamanda işveren ve öğrenci buluşmalarını sağlıyoruz. Burada da arkadaşlarımıza birlikte çalıştığımız firmaları hakkında bilgi verdik. Gençlik faaliyetlerimiz üzerine konuştuk. Yine Dilek Manifesto ağacımız var. Onlar hakkında bilgi verdik. Birlikte güzel dileklerde bulunduk. Bu şekilde söyleyebilirim.
Harika. Genç arkadaşlarımızın böyle farklı içeriklerle etkinlikler yapması çok güzel. Öncelikle bu etkinliğe katılımınızdan ve faaliyetlerinizden dolayı teşekkür ederim. Başkanım yine size soracağım. DevFest'teyiz. GDG Antalya'nın düzenledi. Bugünü nasıl değerlendirirsiniz? Bugün sizin için nasıl geçti?
DevFest bizim için çok heyecanlı geçiyor çünkü oturumlar çok keyifli gerçekten. Çok donanımlı kişilerle buluştuk. Aynı zamanda buradaki ekiplerin enerjisini çok sevdik. Hepimiz genciz. Burada çok harika şeyler yapıyoruz şu anda. Çok keyifli bir etkinlik bizim için. Teşekkür ederiz GDG Antalya'ya.
Sizden de alalım.
GDG Antalya Festivali bence gayet güzel geçiyor. Oturumcuların sohbetleri falan, yani yapay zeka ve bu alana yönelmek isteyen öğrenciler için çok faydalı gerçekten. Bizi buraya davet ettikleri için çok teşekkür ederiz.
Sizlerden de alalım.
Benim zaten meslek alanımda olduğu için benim için daha bir zevkli geçiyor.
İş imkanı arayan ya da herhangi bir network ağını genişletmek isteyen öğrenciler için üst cephedeki ulaşması zor olan kişileri burada daha kolay ulaşma imkanı gayet güzel geçiyor o yüzden.
Evet, sizden de alalım.
DevFest benim için de çok güzel geçiyor. Benim teknolojiye çok ilgim olması da buradaki oyunlar, burada bulunan kişiler çok tatlı, hani güzel insanlarla tanıştık bugün. Konuşmalar da çok güzel geçiyor. Bu şekilde.
Verdiğiniz bilgilerden de dolayı ve röportajımıza katılımınızdan dolayı başkanım sizlere teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler. Kolay gelsin. İyi çalışmalar dileriz.
Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Bizler de teşekkür ederiz. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi seyirler.